Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü durağı Kayseri'ydi demiştik. yüz otuz beş bin kişi vardı miting alanında. Kent için rekor bir katılım. Günün ilk saatlerinden itibaren alanı dolduran Kayserililer büyük bir coşku seliyle karşıladı Cumhurbaşkanı'nı. A T V Haber muhabiri Özlem Aktay ve kameraman Mehmet Şahin'in özel izlenimleri geliyor şimdi ekranlarınıza.
Tayyip dedi Allah başımızdan eksik etmesin.
Evet, Kayseri'mize güveniyoruz. İnşallah. Evet, açık arayla yine kazanacağız. Yine Tayyip Erdoğan diyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on sekiz Cumhurbaşkanı seçimlerinde Kayseri'den yüzde yetmişin üzerinde destek almıştı. Seçimlere günler kala bir kez daha Kayseri'ye çıkarma yaptı.
Tayyip'e canımız feda. Allah başımızdan eksik etmesin Tayyip'imizi.
Herkese ders vermeye geldik. Biz gençler olarak biz reisi biliyoruz. Yolundan asla ayrılmayacağız.
Burası Kayseri Cumhuriyet Meydanı. Kayseriler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı büyük bir coşkuyla karşılamaya hazırlanıyor. Öyle ki mitinge saatler kala meydan doldu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da kürsüde Kayseri'yi selamlıyor.
Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiyle selamlıyor.
Umudumuz Cumhurbaşkanımız, Allah başımızdan eksik etmesin.
İsmi Tayyip, Tayyip Erdoğan'ın ismi. Sonuna kadar Tayyipçiyiz.
Cumhurbaşkanını kucaklamayı bekleyen Kayserililer için hareketlilik erken saatlerde başladı. Yollar, meydanlar tıklım tıklımdı. Erdoğan'ın lokomotif şehrimiz dediği Kayseri'de seçime günler kala coşku büyüktü.
Sabah on buçuktan beri bekliyoruz. Sonuna kadar da bekleyeceğiz.
Kayseriler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamak için yollarda. Öyle ki Erdoğan Kayseri Havalimanı'na indikten sonra işte bu güzergahtan miting alanına ulaşacak. Saatlerdir Kayseriler yollarda Erdoğan'ı karşılamak için böyle bekliyor.
Mutluyum. İnşallah kazanırız.
Karşılama yolda başladı.
Tabii ki. Seve seve. <laughs> Başımızın tacı.
Erdoğan en son geçtiğimiz sene toplu açılış yapmak için Kayseri'deydi. on dört Mayıs'ta bir kez daha Kayserililerin desteğini almak için meydanları dolduranlara böyle teşekkür etti.
Şu anda bu meydan bir rekor kurdu. yüz otuz beş bin kişi bu alanda. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim maratonu hız kesmeden devam edecek.
Ayşe Böhürler,
Bugün ilk durak Kayseri'ydi. Kayseri'den Mersin'e geçecek ve yarın da Büyük İstanbul mitingi var.
Şaban Çopuroğlu. Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür